Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açık hale getirmeyi unutmayınız. İçeriklerimizin daha çok insana ulaşması için beğenmeyi, olumlu ya da olumsuz yorum yapmayı, sosyal medya hesaplarınızdan paylaşmayı unutmayınız. Daha çok ve profesyonel içerik üretilmesine katkıda bulunmak için açıklama kısmında linki bulunan Patreon hesabımızdan destekte bulunabilirsiniz. Kürtlersiz Siyaset, İbrahim Halil Baran, beş Haziran iki bin on sekiz. Türkiye siyasal tarihinin dönüm noktalarından biri şüphesiz tek parti döneminden çok partili sisteme geçiştir. Bu geçişin sebebi sadece Türkiye içindeki dinamikler değil, İkinci Dünya Savaşı sonrası uluslararası arenada ortaya çıkan değişimler ve modern liberalizmin yükselişidir. Katı devletçi ve cumhuriyetçi kurucu partiye karşı liberal ve demokrat partilerin kurulması tesadüf değildir. Türkiye'nin uluslararası piyasaya ve NATO'ya dahli, hür teşebbüs, halkın iktidarı ve kalkınma hikayeleri hep bu döneme denk gelir. Olan şey sadece yeni partilerin kurulması değildir. Bu devlet açısından bir reorganizasyon dönemidir ve bu atılım ceberut devletin sistem dışına attığı kesimlerle de barışma imkanı sağlamıştır. Mesela bin dokuz yüz yirmi beş başkaldırısıyla budanan ve bin dokuz yüz otuz sekiz sonrası Türkiye siyaset arenasından neredeyse tamamen çekilen Kürtler de meclise peyderpey dönmüşlerdir. İlginçtir ama hem C H P hem de Demokrat Parti içerisinde daha sonra devlet tarafından Kürtçü olarak yaftalanacak onlarca isim vardır. İttihat ve Terakki tarafından bin dokuz yüz on dört başkaldırısı sonrası asılan Seyit Ali'nin oğlu Selahattin İnan'dan tutun da Ağrı Dağı başkaldırısında komutanlık yapan Halis Ağa'ya ve Şeyh Said'in torunu Melik Fırat'a kadar onlarca isim. Nitekim Demokrat Parti'nin kurucusu Celal Bayar'ın Cumhurbaşkanlığı sırasında hazırlattığı Kürt raporunda kendi partisinden birçok milletvekili de Kürdistan istiklaline gönül vermiş biridir diye işaretlenmiştir. Hasılı devlet gerekli gördüğü bu değişimle kendi geleceğini belirleyip uluslararası sisteme eklemlenirken bu arada özellikle aşiret reisleri üzerinden Kürtçü temsili de iç etmiş ve doksanlarda zirveye ulaşmış bir kendine bağlama sürecinin de temellerini atmıştı. Bir zamanların Kürtçüleri ve onların yarı Kürtçü oğulları ve çeyrek Kürtçü torunları vekil edilerek ehlileştirilmiş, günün birinde artık ağzına Kürt kelimesini almayacak kadar Türkleştirildiklerini bile fark edemeyecek düzeye getirerek bir başarıya imza atmıştı.
A K P'nin iktidara geldiği günden bu yana Türkiye'de tıpkı çok partili sisteme geçiş dönemine benzer bir hava var. Erdoğan'ın kendisini sık sık Menderes'le özdeşleştirmesinin temelinde de bu benzerlik var. sekiz dönemlik iktidarın ilk birkaç döneminde Türkiye'yi uluslararası piyasaya yeniden dahil etme, yeni bölüşümden pay alma ve görünür bir oyuncu olma çabasıyla liberal demokrasi adına çok önemli adımlar atıldı. Ve ilginçtir ki partinin bu çıkış dönemlerindeki vekil listelerini oluşturan üç kanattan biri de Kürt kimliğiyle tanınan vekillerdir. Hatta A K P'nin siyasal rakipleri Öcalan'ın da Erdoğan'ı birkaç kez ipten kurtardığını söylemesi üzerine bu iktidarın bir İslamcı Kürtçü koalisyonu olduğu iddiasına giriştiler. Hatta bazı yazarlar hızını alamayarak Türkiye Cumhuriyeti'nin Güney Kürdistan'la ilgili çok rasyonel politikası ve o dönem Barzani ile kurulan dostane ilişki sebebiyle Erdoğan'la Kürt vekiller arasında Nakşibendilik kaynaklı bir bağın olduğunu yazdılar. A K P iktidarlarının çok partili sistem dönemine bir diğer benzer özelliği de Türkiye'deki mevcut sistemi değiştirmeye yönelik hamledir. Bu yönüyle Kürtler için de tarihin bir devrinde umut olduğu gerçeği inkar edilemez. Neticede Balyoz ve Ergenekon meselelerinde bir encama ulaşamayan operasyonlar iktidarın hızını kesti ve on yedi yirmi beş Aralık iki bin on üç operasyonları onu çok ağır bir tekleme dönemine soktu. Denilebilir ki değişim inancı yeniden değişmek istemeyen devlete uyum sağladı. Kısa bir süre sonra A B ile müzakereler rafa kaldırıldı. Çözüm süreci sona erdirildi. Federatif bölgelere dayalı bir başkanlık hayali yerini her şeyiyle Türk tipi başkanlık sistemine bıraktı. Kürtlere ve Kürdistan illerine yönelik şiddet dalgası başladı ve eski ortaklar arasındaki çekişme başarısız bir askeri darbeye kadar vardı. Hatırlarsanız Celal Bayar'ın Cumhurbaşkanı, Adnan Menderes'in başbakan olduğu Demokrat Parti iktidarı da yirmi yedi Mayıs bin dokuz yüz altmış darbesiyle son bulmuştu. Son bulmayan Erdoğan iktidarı ise Türkiye'yi o halle yönetilen bir ülke haline getirdi ve kendisi dışında kimsenin nefes alamadığı totaliter bir yönetimde karar kıldı. Türkiye'deki bütün muhalif kesimler ve her devrin mazlumu Kürtler dibe vuran bir adalet mekanizmasının kurbanları oldular. Bu arada bir anayasa değişikliği referandumuyla Erdoğan Türk tipi başkanlık sistemini getirmiş oldu.
Celal Bayar ve Demokrat Partililerin Ocak bin dokuz yüz kırk yedideki ilk kongrede tek parti iktidarına karşı savundukları en önemli tez, Cumhurbaşkanlığıyla parti genel başkanlığının birbirinden ayrılması gerektiğiydi. Oysa Erdoğan partili Cumhurbaşkanlığını istedi ve referandum sonrası yeniden A K P Genel Başkanlığı koltuğuna oturdu. Şu an bir geçiş süreci yaşıyoruz. Parlamenter sistemden Türk tipi başkanlık sistemine geçiş. Yeni sistemde iktidarda olmak demek yüzde elli artı bir demek. Bu yüzden de ister istemez zaten iktidarın büyük çabayla kamplaştırdığı ve iki kutba ayırdığı Türkiye'de geleceğin siyaseti de iki partili olacak. Tıpkı ikinci meşrutiyetin ilanı sonrası İttihat ve Terakki Fırkası'yla Hürriyet ve İtilaf Fırkası arasında ikiye bölünen siyaset gibi bugün de ittifaklar üzerinden benzer bir ikilik var. Milliyetçi muhafazakarlar bir tarafta, ulusalcı, laik ve dindarlar diğer tarafta. Denkleme bir tek Kürtler uymuyor. Uymuyor zira bin dokuz yüz doksanlardan bugüne üçüncü bir taraf olarak arzı endam ediyorlardı. Tasarlanan sistemin bozulmaması için Kürtler mecburen ya iki kutup arasında dağıtılacaklar ki bu mümkün değil, ya da tümüyle siyasetin dışına itilecekler. yüzde on barajının düşürülmemesi ve H D P'nin barajı aşma garantisi olan partilerle ittifaka sokulmamasının nedeni de tam olarak buydu. Artık H D P'nin ciddi bir baraj sorunu olduğu yöneticilerinin de söylemlerine yansıyor. Böylesi bir durumda Halkın Emek Partisi'nden bu yana oluşmuş Kürt siyasi merkezini tasfiye etmiş olacaklar. Bundan kurtuluşun tek çaresi ideolojik savrulmasına bakılmaksızın bütün Kürt fraksiyonlarının tek çatı altında ve Kürtlük etrafında birleşmeleri olacaktı. Ama görünen o ki bunun olmasına da izin verilmedi. Aslında sadece H D P'den değil, dikkat edilirse devlet bu son süreçle A K P ve C H P içindeki Kürtçülerden de kurtulmuş oldu. Zira iki partinin de listelerinde Kürt kimliğine özgülenmiş hiçbir adaya yer verilmedi. Merkezileştirme politikası gereği ortadan kaldırılan Kürt emirlikleri ve baskıya düçar edilen isyancı Kürtler ikinci meşrutiyetle siyasete dahil edildiler. Buradan kalan bakiye ise savaş zamanı kullanıldıktan sonra Cumhuriyet ve tek parti döneminde siyasetten diskalifiye edildiler. Çok partili sisteme geçişle yeniden meclise dönmüşlerdi. Fakat şimdi yeniden ihraç ediliyorlar.